Sevgili izleyenler, gördüğünüz programımız bu hafta dop dolu. Efendim tüm bunlar ve daha fazlası birazdan Avrupa'nın en iyi ekranı Eurostar ve İngiltere'nin en iyi programı Londra Mahallesi aracılığıyla evlerinize konuk olacak keyifli bir program için koltuklarınıza yaslanın. Sevgili izleyenler, bizlere her zaman olduğu gibi aşağıda geçen ücretsiz iletişim numarasıyla veya Londra Mahallesi'nin Facebook sayfasından ulaşabilir, görüş ve önerilerinizi, aynı zamanda eleştirilerinizi iletebilirsiniz. Programımıza tıbbi ihmalkarlık konusuyla başlıyoruz efendim. G P olsun, hastaneler olsun veya herhangi bir fizyoterapist olsun. Size tıbbi ihmalkarlıkta bulunduğunda haklarınız nelerdir? Neleri göz önünde bulundurup haklarınızı arayabilirsiniz? Bu konuyu avukat Sadiye Arslan'la konuştuk.
The way you wanted it to be, and the price paid to be called a woman of today. Is it worth the pain to see the children cry? Does it hurt when they
Efendim merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada Levinis Avukatlık Bürosu avukatlarından ve ortaklarından avukat Sadiye Arslan hanımefendi ile birlikteyiz. Bu hafta e, hususen bir çift var ve bu çift e, halk diliyle kısırlaştırma, tıbbi ifadeyle de sterile etme tedavisini uyguluyorlar ve çocuklarının olmamasını istiyorlar ama bu tedaviyi uygulamış olmalarına rağmen çocukları yine oluyor.
Evet.
İşte tam da bu noktada sorumuz e, meydana çıkıyor. Böyle bir durum karşısında hukuki bir hakka sahipler mi? Ne gibi haklar e, onları bekliyor?
E, Şimdi tıbbi ihmalkarlık çok e, geniş bir çerçeve hukukta ve tıbbi ihmalkarlığın dallarından biri de e, zaman zaman baba veya anne e, çocuğunun olmamasını isteyebilir e, çeşitli sebeplerden dolayı ve hastaneye veya doktora artık çocuklarının olmaması için e, sterile dediğimiz bir operasyon geçirmek üzere giderlerse, tedavi için giderlerse ve daha sonra buna rağmen çocukları olursa tazminat hakkı var mıdır yok mudur? İngiltere'de üç kere en büyük mahkemeye, yani Lordlar Kamarası'nın mahkemesine kadar giden bir konu bu ve her seferinde değişik konuda gitti. Eğer çocuk, doğan çocuk engelliyse farklı oluyor tazminat hakkı veya doğan çocuk sağlıklıysa farklı oluyor. Anne ve babadan biri özürlüyse tazminat hakkı farklı oluyor.
Peki Sadiye Hanım, e, bu operasyona rağmen çocuk doğdu ama sağlıklı, herhangi bir problem yok. O zaman hukuki bir hakka sahip miyiz?
Şimdi e, bu e, iki bin yılında Lordlar Kamarası'na gelen bir davaydı Hı. ve e, sterile e, ameliyatında e, ihmalkarlıktan dolayı gelen ilk davaydı. Ve burada sağlıklı bir ailenin dört çocuğu vardı. Beşinci çocuklarının olmaması için baba gidip sterile operasyonu yaptırıyor hastanede. Ve e, hastaneden çıktığında babaya hala e, eşini hamile bırakabileceği riskin olduğu anlatılmıyor. Ve operasyonu e, e, fazla e, tecrübesi olmayan bir doktor yapıyor ve kontrol altında olmadan yapıyor. Bunun üzerine baba ve anne e, dava açıyorlar ve e, ilk mahkemede evet e, çocuğu büyütmek için, yetiştirmek için on dokuz yaşına gelene kadar tazminat hakkı vardır deniliyor. Daha sonra hastane buna itiraz etti, itiraz mahkemesine gitti ve en son Lordlar Kamarası'na gitti. Lordlar Kamarası'nda e, eğer çocuk sağlıklı doğarsa aile bunu nimet olarak görsün ve tazminata hakkı olamaz. Çünkü sağlıklı bir çocuğun tren alıp merkeze gitmesinin fiyatını neden e, hastane ödesin diye bir karar verildi. Ve Lordlar Kamarası'nda bu mahkemede oturan bütün lordlar aynı karar verdi. Yani oy birliğiyle verildi. Bunun arkasında tabii ki politika ve e, sosyal e, düşünce mi diyeyim artık, e, sosyal politika mı diyeyim, öyle bir şey vardı. Çünkü e, e, böyle davaların kapısını açmamak için bir politika var diye düşünüyoruz biz. Fakat e, burada ilk defa mahkeme dedi ki hamilelik süresince geçirilen e, rahatsızlık, bayanın hamile kaldığı dokuz ay sürece geçirdiği rahatsızlık, hamile olduğu için geçirdiği zaman ve doğumdaki acı tazminata tabidir dedi.
Peki Şadiye Hanım, bir de şöyle bakalım. Sterilize operasyonu e, başarılı olmadı. Anne baba sağlıklı ama çocuk özürlü doğdu. O zaman ne gibi haklara sahibiz?
Şimdi aynen bu dediğiniz şartları e, içine alan bir dava iki bin bir yılında İngiltere Yüksek Mahkemesi'ne, İtiraz Yüksek Mahkemesi'ne geldi. Fakat Lordlar Kamarası'na gelmedi. Hmm. Ve burada e, birinci mahkemede hakim demişti ki eğer sterile operasyonu başarılı olsaydı bu çiftin özürlü bir çocuğu olmayacaktı. Ve özürlü çocukları olduğu için ekstra bakım gerekiyor, ekstra bir dikkat gerekiyor ve bu yüzden de bu ailenin bu ekstra bakım için ve ekstra masraf için tazminata hakkı vardır dedi. Ve bayanın hamileliği süresince çektiği rahatsızlık, değişiklik ve doğumda çektiği acıların hepsi tazminata tabidir dedi. Hastane buna itiraz etti ve itiraz mahkemesine götürdü. Bizim Court of Appeal dediğimiz e, mahkemeye götürdü. Ve Court of Appeal'de mahkeme bunu e, birinci mahkemenin kararını onayladı. Fakat şuna dikkat çekmek istiyorum. Bu davada hastane Lordlar Kamarası'na gitmedi.
Ve şu anki kanun eğer steril operasyonu başarılı değilse ve aileye çocuk gelirse ve çocuk engelliyse tazminat hakkı vardır.
Şadiye Hanım, gördüğüm kadarıyla farklı senaryolar var. Bir senaryo daha, örneğin anne ya da baba ya da her ikisi birden fiziksel ya da psikolojik olarak engelli, kısırlık tedavisi ya da ameliyatı e, başarısız gidiyor ve buna rağmen çocuk doğuyor. E, nasıl bir durumla karşı karşıyalar?
Şimdi bu söylediğiniz senaryo iki bin üç yılında e, tekrar e, Lordlar Kamarası'na geldi ve ben bu davanın bütün özetini e, o web sitesine girerek çıkardım. Burada e, bayan e, e, görme engellisi idi ve e, gittikçe görüşünü kaybediyordu. E, ve e, hastaneye başvurup çocuğunun olmaması için steril operasyonu geçirmesini geçirmek istediğini söylemişti ve bu operasyon e, başarılı olmamıştı. Hı. Tabii ki hastane bayan e, eve gittiğinde operasyonu yaptık, e, tamamsın demişlerdi. E, daha sonra hamile kaldığında e, sağlıklı bir çocuğu oldu bu çiftin ve e, bayan mahkemeye başvurdu. Dedi ki ya ben yani görme engellisiyim, çocuk istemiyordum, hastaneye gittim, bunun için tedavi aldım, şimdi çocuğum oldu, ben nasıl bakacağım bu çocuğa? Ve mahkemeye başvurdu ve çocuğun e, bağımsızlığını kazana kadar, kendisine finansal olarak bakana kadar ki zamana kadar tazminat istedi. Yani burada e, büyük bir tazminattan bahsediyoruz. Yani bir insanın diyelim ki üniversiteyi bitirip iş bulmasına kadar yirmi dört yirmi beş yaşına kadar olan e, bütün masraflarını istiyorum diye mahkemeye başvurdu. E, Lordlar Kamarası'na geldiğinde Lordlar Kamarası bütün davalara baktı. Aşağı yukarı bu konuda olan e, önemli davalara ve şu kararı verdi. Dedi ki doğan çocuk sağlıklı e, ve biz sağlıklı bir çocuğun hayatı boyunca olan masrafının e, hastane tarafından ödenmesini doğru bulmuyoruz. E, çocuğun hayatı boyunca sadece bir sembolik bir para vermek istiyoruz. Bu da on beş bin pound. Yani çocuğun doğduğu andan bütün hayatı boyunca olan verilen tazminat on beş bin pound'tu. Fakat bayanın doğumdaki çektiği stres ve acı ve hamileyken çektiği e, hamilelik e, sürecinin hepsi e, tazminata tabidir ve bunun için tazminat veriyoruz dedi. E, bayan bu bebeği istemediği için ve endişelendiği için ben hani tam olarak göremiyorum, zor olacak diye endişe yaşadığı için o bölüm için e, bir tazminat aldı. Fakat bütün çocuğun bütün hayatı boyunca alınacak tazminatla karşılaştığında tabii ki miktar azdı.
Şadiye Hanım, gerek benim için olsun gerekse şu anda bizleri seyreden Londra Mahallesi seyircileri için oldukça ilginç bilgiler verdiniz. Peki şu anda bizleri seyreden seyircilerimiz tıbbi ihmale uğradıklarını düşünüyor ya da şüpheleniyorlarsa onlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Kim olursa olsun eğer tıbbi ihmalkarlığa uğradığını düşünenler varsa e, avukata danışmalarını tavsiye ederim. Kesinlikle aracılara veya küçük bir firmaya veya tecrübesi olmayan kişilere danışırlarsa kendileri kaybederler. Biz yirmi yıldan fazladır buradayız ve yüz elliden fazla bizim e, elemanımız var ve tıbbi ihmalkarlık konusunda e, çalışan sadece yirmi beş kişilik bir ekibimiz var. O yüzden tavsiye ederim, eğer yeni bir davaları varsa veya devam eden bir davaları varsa fikir almak için bizi arasınlar. Çünkü e, hiçbir ücrete tabi tutmuyoruz.
Şadiye Hanım, çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, bu haftada oldukça ilginç konuların altını çizdi Şadiye Hanım. Önümüzdeki hafta yeni bir konu üzerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.